Ya Resulullah, biliyor musun? Bugün benim doğum günüm. Onlarca mesaj, iyi dilekler, hediye aldım. Hepsinden Allah razı olsun. Ama canım peygamberim, aklıma her zamanki gibi sen geldin. Hasretin girdi birden odama. Yalnızlığın geldi aklıma. Öksüzlüğün, yetimliğin, hüzünlü tebessümün geldi aklıma. Oturdum, tefekkür ettim. Sevgisi bile kör düğüm gibi olan seni düşündüm. Merhameti bile kuşu ölen çocuğa taziye ziyareti giden seni düşündüm. Gül kokun geldi aklıma, burnumun direği sızladı. Zeytin karası gözlerini düşündüm. Gözlerim doldu ya Resulallah. Sen hüzün peygamberi oldun, ben hüzün dolu bir şehir oldum ya Resulallah. Haşa, bildiğimden değil, belki de haddim de değil. Ama insan bazen şey hisseder ya, Can Muhammed'im. Böyle şey hissediyorum. Evleneceğin yaşta evlenip vefat ettiğin yaşta öleceğimi hissediyorum. Yüce Rabbim son nefesimde kelimeye şehadet getirmeyi ve göz ucuyla bile olsa seni görmeyi nasip ettirsin ya Resulallah. Ey güzel Allah'ım, bu ömür de senin, bu Süleyman da, bu dava da senin, bu çabam da, tefekkürüm de senin, bu gözyaşım da. Beni sen olan gönüllerde birleştir, kavuştur, yeşert ya Rabbi ve beni davanda yürüt, çürüt, öldür inşallah. Ey güzel Allah'ım, bazı kardeşlerim var, El Şafi isminle şifa bekleyen ve faize bulaşmayıp El Rezak esmanla rızık bekleyen. Onlara El Hakim esmanla yetiş ya Rabbi ve ne olur, ne olur bizden vazgeçme Rabbim. Ne olur bizden vazgeçme. Amin, amin, amin. Selametle.